Merhaba sevgili balık ve yükselen balıklar. 2023'e hazır mısınız bakalım? Oldukça önemli bir seneye giriş yapıyoruz sevgili balık ve yükselen balıklar. Çünkü önümüzdeki sene 3 tane önemli gezegenin burç değişimini yaşayacağız her şeyden önce. Satürn burcunuza geçiyor. Çok önemli sizler için. Bunun yanı sıra Plüton burç değiştirip Kova burcuna geçecek ve Jüpiter de Boğa burcuna geçecek. Tabii ki tutulmalar, retrolar ve aşkla ilgili önemli tarihleri vererek 2023 siz sağ ben selamet yollayacağım sizlere. Evet, şimdi 2023'teki ilk önemli gezegen geçişi 7 Mart'ta. Karmanın lordu, öğretici, büyütücü, biraz da sıkıştırıcı, deneyim ve tecrübe kazandırıcı gezegeni Satürn burç değiştirecek. Kova burcundan çıkıp sizin burcunuz olan Balık burcuna geçiş yapacak ve kesintisiz 25 Mayıs 2025 tarihine kadar da bu burçta, yani sizlerle seyahat edecek. Hayatınızda artık işe yaramayan tüm ilişkiler, düzen, ondan sonra ne size hizmet etmiyorsa bunların hepsinin yavaş yavaş yıkılmaya ve yeniden hayatınızı inşa etmeye başlayacağınız bir 2023 senesi sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Bu içsel bir değişim ve yeniden bir yapılanma zamanı olacak sizler için. Oldukça ciddi bir şekilde sorumluluklarınız artacak. Şu ana kadar hayatınızda inşa etmiş olduğunuz ne varsa üzerinde böyle düşüneceğiniz, derin bir yerden sorgulayacağınız, deneyimlerinizi böyle süzgeçlerden geçirip size neler kattığını ve özellikle neyi devam ettirip neyi devam ettirmek istemediğinizi anlayacağınız önemli bir süreçte olacaksınız 2023 senesinde. Şapkanızı önünüze alıp içsel derin bir muhasebe zamanı aslında Satürn balık süreci sizler için. Diğer yandan enerjinizi de oldukça ekonomik kullanmak isteyecek. Zamanınızı iyi kullanmak isteyeceksiniz ve gerekli görmediğiniz ve sizi yoracağını düşündüğünüz işlerden de öyle ya da böyle kaçmak isteyeceksiniz arkadaşlar. İş hayatı ve özel hayatta yer alan ilişkiler sizi yormaya başlayabilir bu süreçte. Size bir katkısı olmadığını düşündüğünüz yük olan görev ve sorumlulukları da artık bırakmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. 2023 senesi içerisinde gerekli değerlendirmeleri yaptıktan sonra böyle artık işleri delege etmek ve belki de bir B planı yaparak, yeni kaynaklar arayarak ve kendi yeteneklerinizi keşfederek, kendinize yatırım yaparak, kendi yeteneklerinizi geliştirmek için zamanınızı, emeğinizi, paranızı belki de kendinize dönük bir şekilde kullanmak isteyeceğiniz bir 2023 senesi sizleri bekliyor. Bunun iyi tarafından baktığımız vakit dediğim gibi yeteneklerinizi parlatabilirsiniz ve bunları kazanca dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda iyi ama hayatınızı adeta ince bir elekten geçirmek isteyeceğiniz bir 2023 süreci sizleri bekliyor. Satürn haritanızın birinci evinden geçiyor. Bu hızlı bir şekilde kilo verme ihtiyacınız varsa eğer hızlı bir şekilde kilo da verebileceğinizi açıkçası işaret eder. Ama tabii ki Satürn balık birinci evden geçişi birazcık yaşamla, hayatla kurduğunuz ilişkide biraz daha mesafeli, daha dikkatli, daha ihtiyatlı da olabileceğinizi gösteriyor. Biraz bazı böyle ayrılıklar da yaşanabilir bu dönem içerisinde. Yalnızlaşmak isteyebilirsiniz. Kendi başınıza, işte evin, ailenizle yaşıyorsunuzdur. Kendi başınıza bir hayat kurmak istersiniz. Mesela hani böyle bir etki de verebilir bunu. Ama unutmayın ki Satürn sorumluluk almak demektir ve artık kendi sorumluluğunuzu alma zamanı arkadaşlar. Bedeninize dikkat etme ve aynı şekilde sağlığınıza da dikkat etme süreci başlıyor. Yavaş, yani hayat biraz yavaşlayacak, biraz ağırlaşacak. Biraz böyle üzerinize ekstra sorumluluklar ve yüklerle hareket ediyormuş gibi gözüküyor. Satürn böyle bir şeydir. Ama merak etmeyin, büyüyeceksiniz ve olgunlaşacaksınız sevgili arkadaşlar. 23 Mart'ta ise Plüton dediğimiz Güneş sisteminin en uzak gezegeni burç değiştirecek ve Oğlak Burcu'ndan çıkıp Kova Burcu'na geçiş yapacak. 9 Mart 2043 senesine kadar da Kova'da kalacak. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Tam 20 sene Kova burcunda seyahat edecek. Bir kere Plüton bir yere girdiği vakit ondan sonra öncelikli olarak o alanda krizleriyle girer. Önce bir yıkar, yok eder, yerine yeni bir sistem ve düzen kurar. Çünkü Plüton'un yaptığı şey budur. Güç kazandırır, psikolojik, fiziksel, mental bir güç sağlar, manipüle eder ama öyle ya da böyle öldürmeyen şey güçlendirirdir. Plüton'un ondan sonra etkisi aslına bakarsanız. Plüton haritanızın 12. evine giriş yapıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu öncelikli olarak sizin psikolojik dinamiklerinize çok büyük devrimlerin ondan sonra meydana getireceğini açıkçası işaret eder. Kendi duygularınız üzerinde o kadar çok kontrole sahip olacaksınız ki başkalarının hissettiklerini tanıyamaz veya bunları yanıt veremez hale de gelebilirsiniz. Dikkat edin. Bu yerleşim ondan sonra açıkçası yani Plüton'un 12. evindeki yani yapacağı bu seyahat biraz kendi kişisel psikolojik ihtiyaçlarınıza odaklanacağınızı açıkçası işaret ediyor. Artı 12. ev çok yurt dışı ile ilgilidir. Belki tası tarağı toplayıp böyle hayra böyle yurt dışında bir işle beraber belki de taşınmaya ve gitmeye işaret edebilir. Ruhunuzun derinliklerinde kalmış, gömülmüş olan travmalar, anılar, korkular, kaygılar buna böyle su üstüne çıkmaya başlar ve psikolojik anlamda büyük bir değişim ve dönüşüm süreci geçirmeniz gerekebilir. Bunlarla yüzleşmeniz gerekebilir ve uğraşmanız gerekebilir arkadaşlar.
Veya utandığınız konular vardır. Bunlar ortaya çıkabilir belki de. Aslında bir noktada psikolojik düzeyde kendinizle yüzleşme ve kendinizi yeniden tanıma ve psikolojik anlamda kendinizi değiştirip dönüştürme sürecidir bu. Çok önemlidir arkadaşlar. Hayatınızda bazı bir alışılmadık, tuhaf veya şans eseri deneyimler yaşayabilirsiniz. Bu tabii bazen güçlü düşmanlar da karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda karanlık, yoğun rüyaları da gösterebilir burası. Çok fazla ruhsal, bilinçaltı, psikoloji, hani rüyalar çok daha buralarda yaşayacağınız bir süreç bekliyor size. Sağlığınıza önem vereceksiniz aslında. Bazı sırlar vardır ondan sonra. Belki bu sırları saklayıp saklamamaya karar vereceğiniz bir 2023 senesi olabilir. Dediğim gibi yurt dışında da yaşamakla ilgili acayip bir fırsatlar elde edebilirsiniz. Ve yılın ilk tutulması 20 Nisan'da gerçekleşecek. 29 derece Koç burcunda bir tutulma gerçekleşecek. Jüpiter etkili bir tutulma olacak bu. Maddi fırsatlar, şanslar elbette sizlerle olacaktır. Bu dönem daha iyi maaşlı bir işe işaret edebilir burası. İşlerinde bir yükselişi gösterebilir. Beraberinde gelen bir para artışını anlatabilir bize. Sürpriz bir zam haberi alabilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız eğer ondan sonra güzel kazançlı kontaklar, müşteriler, projeler gündeme gelebilir. 20 Nisan artı eksi 15-20 gün olacaktır. Tutulmanın etkileri her zaman böyle çalışır çünkü arkadaşlar. Fakat bu tutulma 29 derecede olacak ki 29 derece bir sınır derecesi sevgili arkadaşlar. Yani bir hikayeyi bitirmek ve yeni bir hikayeye başlama etkisi vardır. Eskiyi bitirmek zor gelir, yeniyi başlamak da zor gelir. Tam bir arada kalma ve sıkışma halini bize anlatır burası. Zannediyorum ki bir kariyerle ilgili bir sıkışma yaşayacaksınız. Yeni kariyer, eski kariyer, hangisini seçsem acaba gibi bir durum yaşanabilir. Bu 29 derecedeki gerçekleşecek olan tutulma ile birlikte bu tutulmada ne kadar net ve kararlı olursanız o kadar kazanırsınız, bilginiz olsun. Yılın ilk Merkür Retrosu da 21 Nisan ile 15 Mayıs arası Boğa burcunda geri hareketli olacak Merkür. 21 Nisan'dan önce tüm elektronik aletlerinizi alın, sözleşmenizi imzalayın, işlerinizi başlatın, verilerinizi yedekleyin sevgili balık ve yükselen balık var. Kullandığınız tüm iletişim gereçleriyle çok ciddi bir sınava girebilirsiniz. Yakın çevreyle iletişim sorunları meydana gelebilir. Yeni fikirleri hayata geçirmek için hiç uygun bir dönem değildir. Eskiden yarım bıraktığınız eğitime geri dönebilirsiniz ama iletişim, dijital konular, e-ticaretle ilgili işlerde sürekli bir aksaklıklar veya seyahatle ilgili konularda da bir takım aksaklıklar ve gecikmelerle uğraşmanız gerekebilir. 5 Mayıs'ta ise yılın ikinci tutulması meydana gelecek. 5 Mayıs artı eksi 15-20 günlük süreçte etkili olacak. 14 derece Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacaksınız. Bu tutulmaya Retro Merkür'ün sert bir kontağı olurken Yengeç Burcu'nda seyahat eden Mars'ın da güzel bir desteği olacak sevgili arkadaşlar. İşte bu tutulma yurt dışı eğitim, yolculuklar, hukukla ilgili konular, sınavlar, ticari konular üzerinde önemli bir krizi yönetmeniz gerekebilir. Bu kriz finansal bir kriz olabileceği gibi bir şeyin doğru olup olmadığı ile ilgili de bir kriz olabilir bu.
Kişisel gelişimle ilgili bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Fakat işin içerisinde Merkür Retro olduğundan dolayı bu dönem özellikle gireceğiniz sınavlarda dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Sözleşmelerinizi birkaç defa okumanızda, verilerinizi yedeklemenizde fayda var. Bir yerlere bir şeyleri gönderirken 2 defa, 3 defa adresi kontrol etmenizde fayda var. Seyahatlere çıkacaksınız, bavul mavul falan filan biraz sıkıntılı olabilir. Bu tutulmaya Mars'ın çok tatlı ve güzel bir desteği olacak arkadaşlar. Aşk ve özel hayatınızla ilgili konularda bayağı hız geliyor arkadaşlar. Belki de sizden uzakta bile flört etmeye falan başlarsınız bu tutulmayla. Ya da bu dönem kendinizi güvence altına almak için yatırımlara yönelmeye başlayabilirsiniz. Yabancılarla yapabileceğiniz iş ve projeler de gündeme gelebilir. 16 Mayıs'ta ise bolluk, bereket, şans ve talih gezegeni olan Jüpiter burç değiştirip Boğa burcuna geçiş yapacak ve 26 Mayıs 2024 tarihine kadar da Boğa burcunda seyahat edecek sevgili balıklar. Üçüncü evinize giriş yapıyor Jüpiter ve bir sene boyunca iletişim, bilgi alışverişi, yakın çevreyle ilişkileriniz, kardeşler, komşularla ilişkiler, eğitimle ilgili ya da dijital konularla ilgili acayip fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönem leyleği havada görmüşçesine seyahatten seyahate koşacaksınız belli ki. Bu dönem özellikle iletişim, satış, pazarlama, fırsat ve şanslarla medya ve yayıncılıkla ilgili konularda da acayip güzel paralar kazanabilirsiniz. Ondan sonra bu dönem size para kazandıracak bir eğitime de başlayabilirsiniz. Ya da eğitim verirsiniz, para kazanırsınız mesela. Böyle bir durum da olabilir. Ya da eğitimden şanslar da elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra yeni bir şeyler öğrenmek için, ondan sonra bilhassa yabancı bir dil öğrenmek istiyorsanız bu sene tam da bunun senesi sevgili balık ve yükselen balıklar. E-ticaret sitesi açabilirsiniz. İnternet üzerinden satış işlerine başlayabilirsiniz. Kardeşlerinizle beraber belki de para kazanacağınız işlere girebilirsiniz. 23 Temmuz ile 4 Eylül arası Venüs Aslan Burcu'nda geri hareket edecek arkadaşlar. İş ve sağlıkla ilgili konularda bazı gecikmeler ve aksilikler söz konusu. Kronik ve uzun süredir kendini göstermeyen bazı rahatsızlıklarınız yeniden ortaya çıkabilir. Dikkatli olun. Sağlık konusunda özellikle omurganıza, sırtınıza, böbreklerinize ve şekerinize dikkat etmelisiniz. Eskiden başvuru yaptığınız iş yerleri sizi arayabilirler görüşmek için. İş yerinde özellikle kadınlarla iletişimde anlaşmazlıklar ve sorunlar meydana gelebilir. Dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum sevgili balıklar. 14 Ekim'de ise yılın 3. tutulması meydana gelecek. Artı eksi 15-20 günlük süreç olarak değer düşünebilirsiniz. 21 derece terazi burcunda gerçekleşecek olan bir Merküryen güneş tutulması olacaktır. Tutulmaya Plüton'un sert bir kontağı alacak arkadaşlar Oğlak burcunda. Maddi konularda kredi ihtiyaçlarınız, borçlar, onda yatırımla ilgili konularda önemli gündemlerinizin olacağını gösteriyor bu tutulma. İşin içerisinde Merkür olduğundan dolayı yatırımlarla ilgili konularda, kredilerle, vergilerle, borçlarla ilgili konularda Araştırmalar yapabilirsiniz, okumalar yapabilirsiniz, bilgi sahibi olabilirsiniz, sözleşmeler yapabilirsiniz. Bu konularda seyahatlere belki çıkmanız gerekebilir. Akıllıca davranmanız gereken bir dönemdir siz, özellikle maddi konularda. Özellikle kararsız kalmak sizi çok büyük bir zora veya strese sokabilir. Tutulmaya Plüton'un sert etkisinden dolayı özellikle belki bir düşünce yapısını falan değiştirmeniz gerekebilir. Özellikle maddi anlamda kaybetmekten korkan birisinizdir ve bununla ilgili belki destek alırsınız ve bu düşünce kalıbını yıkabilirsiniz. Örnek veriyorum şu an sadece. Ya da bu dönem ne yazık ki bir arkadaşınız arkanızdan iş çevirebilir ve sizin kazancınıza müdahale edebilir ve onunla aranız bozulabilir arkadaşlar. Sağlık konusunda belki harcamalarınız artabilir ama en iyisi bence ondan sonra hiçbir şeyi zihinsel anlamda takıntı yapmamak ve kendi kendinize içsel anlamda baskı kurmamalısınız. 28 Ekim'de ise 5 derece Boğa burcunda Mars ve Jüpiter'in karşı karşıya olduğu yılın son ay tutulması meydana gelecek. 28 Ekim artı eksi 10-15 günlük süreç etkili olacaktır. Yakın çevre, komşular, kuzenler, fikirler, dijital işler, yayıncılık, pazarlama gibi konular gündeminizde olacak belli ki. Sakin kalmanın zor olacağı, yakın çevrenizde ve uyumlanmakta belki biraz zorlanabileceğiniz, isyankar tavırlar içerisinde olacağınız bir tutulma bekliyor sizleri. Özellikle internet, elektronik aletler, dijital işlerde beklenmedik sinir bozucu aksilikler meydana gelebilir arkadaşlar. Bu dönem trafikte lütfen çok dikkat edin. Konsantrasyon problemi yaşayabilirsiniz bu süreçte. Yakın çevrenizde, kardeşlerinizle, komşularınızla lütfen büyük kavgalar içerisine girmeyin arkadaşlar. 12 Aralık'ta ise yılın son Merkür Retrosu meydana gelecek. Oğlak Burcu'nda olacak. Elbette ki 12 Aralık'tan önce tüm anlaşmalarınızı, sözleşmelerinizi, yazışmalarınızı halledin. Elektronik aletlerinizi alın. Tüm verilerinizi yedekleyin. 12 Aralık itibariyle yıl sonuna kadar Merkür Retro olacağından dolayı dostlarla planlar sürekli değişebilir ve bu sizi biraz strese sokabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz bu tutulmada. Arkadaşlıklar arası iletişim krizleri çok gündeme gelebilir. Peki bu sene aşk yok mu size? Var tabii ki. Zaten bir tutulma vardı. Onun bir aşk üzerinde önemli bir etkisi vardı hatırlarsanız bu cepte. İkinci mesela 27 Ocak'la 20 Şubat arası Venüs burcunuza seyahat edecek. Hem güzelleşmek, estetik mesletik için güzel hem de aşk hayatınızı daha kolay çekebileceksiniz. 7 Mayıs ile 5 Haziran arası Venüs'ün Yengeç burcundaki seyahatinde böyle tam bir aşk dönemi, 5 yıldız 10 numara zamanlar aşkla ilgili. Böyle flörtler, çapkınlıklar falan filan, bunun için de çok güzel ve şahane bir zaman. 9 Ekim ile 8 Kasım arası Venüs yine böyle uzun süreli ilişkileri temsil eden bir alanınıza seyahat edecek. Evlilik, ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar içinde şahane yeni ilişkilerin başlaması için de güzel bir zaman.
Oh, bitti valla. Siz ama dersiniz ki ben daha fazla şey öğrenmek istiyorum, daha fazla bilgiye ihtiyacım var. O zaman www.sorumgeldi.com'a sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Zamanlamanın Gücü 2023 ajandası çıktı ve bu ajanda sadece ben satıyorum, kitapçılarda yok arkadaşlar. Sorum Geldi dükkandan satın alabilirsiniz. Bir 2023 ajandası. Bunun içerisinde gökyüzünde meydana gelen olayların gün gün size olan etkilerini anlattığım gibi yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar, onlar bunlar, ne yapalım, ne yapmalıyım, doğru zamanda harekete geçmek için önemli bilgilerin olmuş olduğu böyle çok da güzel, keyifli bir ajanda satın almak isterseniz de adresi zaten verdim size, Sorum Geldi dükkan diye. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize mutlu, keyifli, şahane, Satürn'ün sizi yormayacağı, köşeye sıkıştırmayacağı ama biraz sıkıştıracak, yapacak bir şey yok. Bir sene dilerim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.